Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
GrainTürk Holding ile devam edelim. Teknik bandı GrainTürk tarafında ise yükseliş yönlü eğilimler burada da devam ediyor. Herhangi bir bozulma dikkat çekmiyor. Hem uzun vadeli hem orta vadeli. Bakın uzun vadeli iki yüz günlük ortalama. Biraz daha orta vadeli yüz günlük ortalama, biraz daha kısa vadeli ve momentum kaybı olarak da elli ve momentum noktası da yirmi günlük ortalama. Bunları izleyeceksiniz. Bugüne kadar GrainTürk'te bu her zaman bilinen şeylerdir. Bunlar en basit göstergelerdir. Şimdi bakın bunlar bugüne kadar daha hiç kırılmadı GrainTürk'te. Yani o yüzden hiç uzun vade bozulmadı. Bunu herkes kendisi söyleyebilir. yüz günlük ortalamanın yaklaşık olarak dokuz aydan beri altına bu şirket hiç inmedi. dokuz ay değil, yanlış ifade ettim. Haziran'dan beri hiç inmedi diyelim biz ona. Haziran'dan beri bir çıktı üstüne hiç inmedi. Bu da güzel. Aynı şekilde elli günlükte ona güzel bir destek oluşturuyor. Yani her şey şuradan başlayan hareketle devam ediyor. Bugün incelendiğinde özetle hala yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük kırmızı, yeşil, mor ve siyah çizgiler. yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük kısa, orta ve uzun vadeli göstergeler olmak üzere hepsinin üstüne mi? Evet. Başlayalım buradan. Diğer nokta. Ara trend hala devam ediyor mu? Gelin hep beraber inceleyelim. Bak hala trend devam ediyor. Var mı herhangi bir bozulma? Yok. Bak bir dönüş, iki dönüş, üç dönüş, dört dönüş, beş dönüş. Yani GrainTürk Temmuz ayından bu yana bakıldığında dönüş yönlü eğilimini gerçekleştirdi. Ya da ve kendine bir trend oluşturmayı başardı. Böylelikle kendine bir trend çizdi. Dönüyor ve gayet güzel gidiyor anlamını taşıyor mu? Evet. Bu fiyat ne peki? Bu fiyat ise şu anda yüz yirmili fiyatlara denk geliyor. Yazalım o halde yüz yirmili fiyatlar. Teknik banda diğer nokta ise baktığımızda şirketin düşen bandını kırmış olmasıdır. Son dönemlerde Kasım ayı itibariyle. Bu da ayrıca önemlidir. bir geldi geri çekildi, iki geldi geri çekildi, üç geldi açtı geçti. Bu da diğer nokta.
Yine diğer bir yatay bölge ise şuraya denk gelir. Bu fiyatlama ise şu anda teknik bandı yüz, yüz dokuza denk geliyor. Bu da devam ediyor. Yani yüz, yüz dokuz ara bölge, ana bölge yüz yirmi, yüz yirmi üç. Ara bölge, ana ve ara olmak üzere iki bölgemiz var. Bunların ikisinde üstündeyiz. Her şey gayet güzel kontrol altında ilerlediğini görebiliyoruz. R S I güçlü, elli referansın üstünde ve performans kazanmaya devam ediyor. Herhangi bir negatif uyumsuzluk yok. Geldik sonuncu parametreye. onuncu ve son kriter. Performans devam peki eder mi etmez mi? Bu konunun cevabı ise yüz otuz beşin altına inmeyen, yüz kırk sekizin üstü fiyatlayan ve kapatan bir GrainTürk gördükçe şirket momentum kaybetmez. Momentum noktası yüz otuz beş. Şirket momentum daha da güçlenerek artar yüz kırk sekiz. Unutmayın fiyat bu. yüz otuz beşin altına inmedikçe momentum kaybetmez. yüz kırk sekizin üstünde fiyatlıca da momentum kazanmaya devam eder. Daha da güçlenir şirket. Daha da performans beklenir. Rekorlar tazelenmesi beklenir. Bilginize. Yakından izlediğimiz fiyatta bu olacak. Yani ana band, ara band, kısa vadeli momentum noktası, performans noktası. Olay bu. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldıkça yukarı yönlü hareketler beklemeye devam edeceğiz. Peki bu yukarı yönlü hareketlerden kastımız nedir? Yani hedefler. Hedeflerden kastımız ne? Bence bir üst boyun çizgisi. Şurası bence bir. Bu göz ardı edilmemeli bence. Önce ben buraya çarpması bekliyorum. Fibo seviyesi burası aynı zamanda bin altı yüz on sekiz. Buraya gidecek bu şirket. Büyük bir ihtimalle. Yani ben olsam gelmişken taşırım buraya kadar. Düşüreceksem bile buradan sonra düşürürüm. Gelmişken buraya çarpmalı bak. Üst boyun çizgisi bir, iki ve üç. Fiyat ne peki? yüz yetmiş altı, yüz yetmiş dokuz bölge aralığı. Ben orayı bekliyorum. Hem Fibo seviyesi bin altı yüz on sekiz çok önemli. Ee, orası bir, hem de üst boyun çizgisi. Bu net. Orası beklenecek. Ondan sonra aşılırsa çok daha iyi fiyatlar gelecek. Ondan sonra kopması yaşanabilir. Ondan sonra daha da boyun çizgisini üstüne atacağı için şirket kanalı katlayabilir. O bilginize. O daha sonra bak üstte yüz doksan bir, yüz doksan beş, iki yüzler, iki yüz on ikiler, iki yüz yirmi beşler, iki yüz kırk üçler, iki yüz elliler. Sonraki süreç o. Önce bir burası. Benim hala beklentim burası olacak. Burası kritik, haberiniz olsun bak. Fibo seviyesi orada yani. Bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı?
Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.